Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk Coşkun abi.
Nasılsın?
İyiyim. İyi bir başlangıç yaptık. Ondan dolayı çok mutluyum.
Evet, gayet güzeldi. Sence Galatasaray iyi bir başlangıç yaptı mı peki?
Galatasaray futbol olarak tatmin etmedi diyecektik ama Galatasaray'ın ardından diğer büyük takımların futbolunu izledikten sonra ilk haftaki en iyi futbolun Galatasaray'ın oynadığını söyleyebiliriz büyükler üzerinde.
Okuduğumuz yorumlarda, dinlediğimiz yorumlarda genelde hep olumsuz eleştiriler gördüm ben. Hiç peki Galatasaray'da bardağın dolu tarafından bakacağımız bir şey yok muydu?
Var. Hala ligin en iyi kadrosu Galatasaray'da. Bunu bir izah edelim. 1. Muslera. En iyi kaleci Galatasaray'da. 2. Davinson Sanchez. Sakatlandı ama uzak ara ligin en iyi stoperi. 3. En iyi 6 numara yani ön libero Galatasaray'da. 4. En iyi golcü, bitirici Icardi yine Galatasaray'da. Burada tabii 10 numarada Mertens. İster istemez yaşa bağımlı düşüş olacak ki geçen sezonun ilk yarısı da çok Okan Hoca tarafından tercih edilmemişti. Zorluk seviyesi yüksek maçlarda Kerem Aktürkoğlu'nu 10 numara demişti. Ben şimdiden söyleyeyim, Gabriel Sara'yı bekliyorum. Zorluk seviyesi yüksek maçlarda. İşte bu 6. haftadaki Fenerbahçe derbisi olur. Young Boys eşleşmesi olmasa da playoff sonuçta Young Boys çok Galatasaray ayarında değil ama Şampiyonlar Ligi serüveninde de yine Gabriel Sara'yı Mertens'in bölgesinde bekliyorum. Tekrarlayalım. En iyi omurga Galatasaray'da. Doğal olarak o etraftaki parçalarla bir uyum sağladığınız zaman geçen sene bunu Mertens çok iyi yaptı. Sağında Ziyech de oynasa, Barış da oynasa o sistemi işletti. Galatasaray ligi götürür ama bu kadro hala ben Avrupa özelinde soru işaretleri barındırıyorum. Çünkü yani hem yaş, atletizm, dinamizm diyebiliriz Sacha Boey sonrası. Elias Jelert'le Gabriel Sara'nın iyi katkı vermesi şart başarı için. Artı birkaç nokta atış takviye gerek. Bu da nedir açalım. Zaha ayrılacak. Kerem'in gitme durumu var. Hücum hattına muhakkak bir takviye bekliyorum. Gabriel Sara'yı biraz daha 8.5 numara düşündüğüm için ben böyle 6.5 numara profili, 6-8 arası bir oyuncu da bekliyorum. Onun sonrası artık Avrupa'da başarı hedefinden daha somut konuşabiliriz ama ben şu an bana soruyorsan lig için olumlu konuşuyorum. Avrupa için hala Galatasaray'ın yeterli kadro mühendisliğine sahip olduğunu düşünmüyorum. Bardağın dolu tarafını tekrarlayalım. Hala en iyi kadro Galatasaray'da ve Okan Buruk gibi sağ kenarında iyi bir teknik direktörü var.
Ama o isimlerden bir tanesi sakatlandı ve bir ay yok ortalama.
Doğru.
Onun yerine ya da yanına bir isim düşünülüyor mu?
Her şerde bir hayır vardır diyelim. Şöyle, Davinson Sanchez'in satılma durumu da vardı. Bu sakatlık bence o teklifin olmamasına vesile olacak diyelim. Sonuçta Galatasaray'ın 9,5 milyon euro bonservis yatırımı yaptığı bir isimdi. 20 milyon euro üzeri teklifi değerlendirilirdi bence. Davinson Sanchez artık Okan Hoca'nın oraya stopere yazacağı ilk isim olacak. Partneri Nelson kötü başladı. Abdülkerim iyi değil ve Abdülkerim'in Suudi Arabistan'dan yani ilgi var. Doğal olarak Galatasaray tarafı da satabilir oyuncusunu. Bu durumda da bir B plan hazırlığı olması gerek. Galatasaray stoper arıyor. Onu net şekilde söyleyebilirim ki zaten Emin Bayram satılmıştı. Metehan'a birçok teklif geldi. Şu aşamada zaten stoper rotasyonu Sanchez, Nelson, Abdülkerim'di. Kaan Ayhan sağ bek ve orta sahada kullanılıyor şu durumda. Metehan'a bu yüzden izin verilmedi. Bir dördüncü alternatif olarak kadroda tutuldu ki Sanchez'in sakatlığı sonrası ben yine kalacağını düşünüyorum Metehan'ın. İsim paylaşalım.
Ki Spor Alles izleyicilerine özel olsun. Isaac Toure, Lorient'in geçen sezon 8 milyon euro yatırım yaptığı 21 yaşında. Fil dişi sahili asıllı Fransız milli, alt yaşlarda Fransa milli takım adına oynamış. 2.06 çok uzun boylu ve solak bir stoper, yani Abdülkerim gibi sol stoper özelliği taşıyor. Bu ismi bir not edelim. İlerleyen günlerde Abdülkerim'le ilgili bir gelişme yaşanırsa, artı Sanchez'in yokluğunda Nelson Abdülkerim ikilisinin işte Konyaspor maçı, Young Boys deplasmanı, bu maçlarda göstereceği performans stoperde hareketliliğe sebep olabilir.
Mehmet, geçen programda transfer limitinden bahsetmiştin ama yorumlarda çokça insanlar anlamadıklarından bahsettiler. Nasıl olur da Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta durum böyleyken Galatasaray'da farklı diye soruyorlar. Açalım istersen biraz transfer limitini.
Ya bu bugünün yani sebebi değil, sonuç diyebiliriz. Bu yılların birikimi. Rahmetli Başkan Mustafa Cengiz, bir önceki Dursun Özbek dönemi, 2015-2017 kastediyorum. Daha da gerilere gidelim, Ünal Aysal. Artı işin içine Burak Elmas dönemini katalım. Buradaki problem şu Coşkun abi, sen de kulüpte çalıştın, sen de bana hak vereceksin. Gelirler olmadığı kadar yüksek, giderler de düşük gösteriliyor. Galatasaray'da bu yıllardır benim gözlemlediğim bir durum. Ve transfer limiti sorunu geçen sezonda yaşandı. Galatasaray Fred'le Szymański'ye bonservis verecek parası yoktu o dönem için. Ne zaman Molde'yi eledi, Şampiyon Ligi gelirini garantiledi. Çünkü Yunus'la Zaniolo satışları da hep performansa bağlı olasılık satışlarıydı. İşte Yunus belli bir maç 11 çıkarsa 9,5 milyon euro ödeyecekti Leicester. Zaniolo Aston Villa'da maçların sanırım %70'inde oynasaydı 22,5 milyon euro. Gelmedi bu paralar. Şampiyon Ligi'nden para gelince siz Davinson Sanchez'e o 9,5 milyon euroya çıktınız. Bugün için de, bugün özelinde söylüyorum, 1 milyon euro Galatasaray'ın transfer limiti. Siz Zaha'yı göndereceksiniz. Muhtemelen maaşını ödemeye devam edeceksiniz ve Leicester City'den 8-9-10 milyon euro bandında bir kiralama ücreti alacaksınız. Limitiniz yine açılacak. Ben çok Beşiktaş, Fenerbahçe üzerine yorum yapmak istemiyorum ama Galatasaray'daki durum bu. Sürekli kafalarda soru işareti oluyor. Çünkü Galatasaray çok pahalı bir takım. Bunu da hep dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım.
Mehmet, burada araya gireceğim. Geçtiğimiz haftalarda Tete'nin aldığı ücretlerden bahsettiğinde ufak da olsa bir linç yemiştin ama daha sonra Yakup belgeleri gösterdikten sonra doğru söylediğin anlaşıldı. Zaha'nın da galiba aldığı ücretlerde birazcık sıkıntı var diye biliyorum.
Icardi'nin 10 milyon euro almasıyla bitmiyor. Ben Icardi'nin 10 milyon eurosuna takılmıyorum. Alsın, Icardi mükemmel bir oyuncu ama Zaha 8,8 milyon euro. Bir detay daha paylaşalım. Icardi'nin nasıl bonusları varsa aynısına Zaha da sahip. İşte işin çocukların okulu, uçak bileti, özel şoför, kiralık ev vesaire. Zaha'nın maliyeti korkunç. 8,8 mi tamamen Fenerbahçe'ye transfer çalımı etiketiyle Galatasaray'ın 90'lı yıllardaki o başarısız Fenerbahçe'ye öykünmesi gibi. O bir rüzgara kapıldı Galatasaray. Rashica'ya burun kıvrıldı. Zaha ile yetinilmedi. Üstüne Tete'ler, Ziyech'ler. Farklı bir yola gittiniz. Kadrodaki maliyetleri çok şişirdiniz. Bu işin bir gerçeği. Zaha'ya geleceksek takımla kimyası da tutmadı. Onu söyleyelim. En son Süper Kupa'da ilk 11'de olmamasına tepki vermiş. Geçen sezon benzer tepkiyi Kopenhag deplasmanında da vermişti Okan Hoca'ya. Aldığı sürelerden şikayet etmişti. Okan Hoca da zaten sezonun ikinci yarısı Barış Alper üzerine bir planlama yapıp finali gördü. Nihayetinde ben şuna da benzetiyorum Coşkun abi. Galatasaray'da tam umutların kesildiği bir dönem vardı. Üst üste iki şampiyonluğun ertesinde bir Falcao'lu bir transfer dönemi. Takım Sivas'ın 10 puan gerisine düşmüştü. Neredeyse avlu atıyordu. O devre arası Enzonzi Babel'i yolladı Galatasaray. Onyekuru'yu aldı. Onun dışı öyle çok da işte Saracchi geldi ama mesela bir JSS gitti hiç katkı vermemişti. Daha çok bazen oyuncu göndermek de sizin ivmenizi yukarı taşıyor. Ben Zaha'nın ayrılığını böyle değerlendiriyorum. Yani Galatasaray bu saatten sonra hiç oyuncu almasa da Zaha'nın ayrılığının Galatasaray'ın takım içindeki havasını pozitif etkileyeceğini düşünüyorum.
Mehmet, geçtiğimiz yıllarda Galatasaray'ın elinde olduğu halde almadığı iddia edilen oyuncular vardı. İşte bunların son örneği de geçen sezon Fenerbahçeli Fred'le Szymański'ydi. Bu yılda Rafa Silva Beşiktaşlı Florya'dan döndü iddiası var bu oyuncunun da.
Açalım.
Evet.
Erden Timur olsaydı Rafa Silva Galatasaray'daydı. Evet, Erden Timur olsaydı Rafa Silva Galatasaray'da olabilirdi ama o rakamı da açıklayalım. Icardi kadar para alacaktı. Yani Galatasaray Rafa Silva ile görüşünü zaten doğruluyor ama Rafa Silva'nın mali şartları benim bildiğim yıllık 13 milyon euronun Icardi bile geçmişti. Galatasaray'ın Rafa Silva'da masadan kalkma sebebi bu. Beşiktaş evet 6 milyon euro açıkladı ama ben hiç o rakamlarda Beşiktaş'ta 3 yıl tamamlayacağını düşünmüyorum. Muhtemelen daha fazla para verdi. Çok iyi oyuncu. Zaten bu oyuncular iyi para kazanmalılar ama bir gerçek var. Yani işin model kısmında Mertens sonrası için bence doğru isimdir Rafa Silva. Bunu gösterdi. Ben en son Hacı'yle görmüştüm. Hacı'ya bir 100 metre topsuz koştu. Bir de topla koştu. Arada çok fark çıkmaz. Rafa Silva'da da bence benzer durum var. Yani oyuncu uçup kaçmıyor ama topla birlikte hızı da çok iyi. Yani Samsun'da attığı o golle bunu gösterdi. Talisca gibi bu ligde skor garantili bir oyuncu. Doğru modelde ama tekrarlayayım, ben Galatasaray yönetimini asla eleştirmem. Çünkü nihayetinde Rafa Silva'nın maliyeti Icardi'yi geçiyordu. Bu takımda da bence tek dokunulmazlık Icardi'de olmalı ki o dokunulmazlık geçen sene Zaha ile biraz sarsıldığı için takım kimyasında bir erozyon olmuştu. Nihayetinde Okan Hoca devre arası toparlayıp 18 maçlık galibiyet serisi gelmişti. Rafa Silva Galatasaray'a gelebilirdi ama tekrarlayalım, o zaman Icardi'den daha fazla kazanacaktı.
Rakip takımlar ve Okan Hoca demişken Mourinho'nun bir açıklaması oldu Okan Buruk'a karşı. Sana sorum şu: Okan Buruk'un bu polemiklerde nasıl cevaplar vermesi gerekiyor sence?
Ya çok böyle nasıl diyeyim, tribün oynamak değil ama verilecek cevap 6. hafta Kadıköy'de olmalı Okan Buruk açısından. Ben Mourinho'ya cevap vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Artı Okan Hoca'nın da mutlu olduğunu düşünüyorum. Yani Mourinho'nun bu kadar saha dışına çıkması güzel daha ikinci maçtan. Nihayetinde önemli bir teknik adam. Bu akıl oyunlarını hep yaptı ama ortada da bir 9 yıllık. İlk de benim yorumumdu Mourinho ile ilgili. Mourinho eski Mourinho değil diye. 2015 Chelsea son lig şampiyonluğu. 2014 Fenerbahçe'ye bakarsak Aziz Yıldırım bence haklı. Yani Fenerbahçe'nin Mourinho'ya ihtiyacı olduğu kadar bence Mourinho'nun da Fenerbahçe'ye ihtiyacı vardı. Doğal olarak hemen başladı bu yorum yapmaya ama bir hatırlatma da yapalım istatistik olarak. Okan Hoca geçen sezon 4 sarı kart gördü. Lig devam etse cezalı duruma düşecekti. Ligimizde ben Jesus hatırlıyorum. O sağ çizgisini sürekli ihlal etti ama o deli doluluğu, tutkusunun hep böyle amiyane tabirle gazlandı ama nihayetinde derbilerde kötü sonuçlar gelince de hocalığını sorgulandı. Jesus da iyi teknik direktördü. Mourinho da iyi teknik direktör. Sağ dışı atışmalar hep olacak. Galatasaray iki şampiyonun ilkinde bunu çok iyi yürüttü. Nedir? Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u sürekli Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'la muhatap etti. Yani orada Ali Koç bence Kendi açısından başarısız bir strateji gütmüştü. Burada da Galatasaray'ın yapması gereken, geçen sezon çok cevap verildi. Bunlara bence gerek yok. Mourinho konuşmaya devam etsin. Okan Buruk sahada cevap versin.
Mehmet, son sorumu şöyle soracağım sana. Geçmiş yıllarda Galatasaray'ın 7 kez yaptığı bir duble var. Bunların ikisinde Galatasaray 3. kez şampiyon oluyor. Birisi Börçlü dönem, bir diğeri Fatih Terimli sezon 98 yılı. 5'inde de olamıyor. Olamadığı 5 sezonda Galatasaray genelde kendini imha ediyor. İşte nedir? Senin cümlenle açalım. İşte 94-95'te Feldkamp ve Holman sonrası Safti'yi getiriyor Galatasaray. İmha ediyor kendisini. Yine keza işte Mustafa Cengiz Terim kavgası. Terim'in yerine Mancini'nin gelişi. Şu anda Galatasaray'da kaostan bahsediliyor. Sorum şu olacak sana. 2024-2025 sezonu sonunda Galatasaray nasıl bir hikaye yazacak? Kaostan beslenerek şampiyon mu olacak? Yoksa şu sorunlar Galatasaray'ı etkileyecek mi?
Başkan Dursun Özbek, Teknik Direktör Okan Buruk Mayıs ayında koltuklarında olurlarsa Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali yüksek ama işin kaos boyutu da var bu ihtimalle. Ben kendi açımdan benzetmemi 2014-2015 sezonu sonrasına, yani Hamza Hocalı ikinci sezondu 4. yıldız takıldıktan sonra. Abdurrahim Albayrak, Ali Dürüst ayrılmıştı. Futbol şubesinde bir başıboşluk vardı. Şimdi benzer süreç İbrahim Hatipoğlu, Cenk Ergün özelinde taraftarın yoğun eleştirileri var ama o takımda bu takım değil yani Galatasaray'ın şu anki kadrosu, tekrarlayalım, çok iyi bir kadro her şeye rağmen. Senin bahsettiğin detay şöyle çok önemli. 2017 Beşiktaş'tı. Şampiyonlar Ligi'nde grubundan namağlup çıktı. Galatasaray Fatih Terim'i getirdi hatırlarsak. Orada 4 takımlı bir yarış vardı ve Beşiktaş'ın üçleme yapılmasına izin verilmedi kolay kolay. Yine aynı şekilde Fenerbahçe'nin 2003-2005 arası bir dublesi vardı. Yine Galatasaray Geres'le izin vermemiştir.
Geres'le.
Rakipleriniz de ekstra motive oluyor sizi durdurmak için. Bunu en son başaran takım Türk futbol tarihinin en iyi takımıydı. Galatasaray 99, 2000. Hep aynı örneği veriyorum. 2000 Arsenal maçının esami listesine bir bakılsın. Tek yeni transfer Capon. Birbirleriyle sürekli oynayan, işte önce Popescu'yu sonra Taffarel'i, daha doğrusu her şeyin başında Hacı'yı getiren, hep böyle nokta atışı, adım adım giden bir Galatasaray vardı. İki sezonluk periyotta Galatasaray çok sil baştan kadro yaptı. Bu saatten sonra yapması gereken Jelert, Sara, Batshuayi 3 tane iyi transfer, 2 tane nokta atışı. Bir orta sahanın merkezine bence hala transfere ihtiyaç var. Bir de Zaha sonrası ben Kerem'in de ayrılması gerektiğini düşünüyorum. Kerem'in yerine o tarafa hızlı Galatasaray'ın hücumunu çeşitlendirecek bir kenar oyuncusuyla. Yani iş saha içi sonuca bakar Coşkun abi. Biz konuşuyoruz kaos kaos diye, işte sağ dışı evet bir huzursuzluk olduğu aşikar ama siz saha içinde o sonuçları aldıktan sonra o rüzgarı gayet tersine çevirebilirsiniz.
Mehmet, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum Coşkun abi.
Önümüzdeki programda görüşmek üzere umarım.
İzleyicilerimize de özel teşekkür ediyorum. Hatta bir tane özel teşekkür Çağdaş Cihan'a. Yani kendi adıma çok böyle aralarda bana mesajlar geliyor Coşkun abi. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bir tane izleyicim şey yazmıştı. Başkan olsam seni teknik direktör yaparım dedi. O kadar değil. Ben kendi adıma yani sınırsız yetkim olsa Çağdaş Cihan ne yapar eder? Galatasaray'da bir danışman olarak futbol takımını iliştiririm.
Muhtemelen Çağdaş Cihan sosyal medyadaki en iyi Galatasaray tweetlerini atan, en iyi çözümlemeleri yapan insan galiba.
Çok mutlu oldum bizi izlemesine, izleyicinin de ilgi alakasına.
Evet.
Bir duyuru da yapalım. İlk fırsatta sistemi kuralım. Uzun yayınlarla canlı yayına geçeceğiz. Her sorunuzu cevaplayacağız. Daha böyle interaktif, güncel Galatasaray değerlendirmeleri olacak bu kanalda.
O zaman bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum.
Hoşçakalın.